olarak sayılan pozisyondan sonra yaklaşık 5 dakika, dakika, dakika oyun durmuştu, 4 dakika oyun durmuştu. Engin, Hakem, Engin bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tekrar bir dakika, bir, dakika. bir dakika, kadar oynattıktan sonra bir, dakika, bir, şey tamam, bir dakika, Oyunun bittiğini tamam, ilan eden Engellemek istiyorsan! hakeme çoğundu. gittim, bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün hakemin de! Böyle bir şey olur mu yazdın? Peki, ya? peki, top çizgiyi geçti top, mi? Topun tamamı geçmesi lazım! Topun yani... ...Çizgiyi geçmedi, dışarı çıkardı, önce durakladı, ondan sonra ortaya koşma. ...Devam dedi, eline sonra ya birden... ...Koşmaya başladı. başladı! Bir çocuğu oradan ben abi ya! Peki, peki, siz gittiniz, itiraz ettiniz ona? Ondan sonra başladı bana küfür etmeye, böyle şey görmedim hayatımda! Üstündeki, üstündeki giydiği şey, laf zaten, Değerli seyirciler, Fenerbahçe Beşiktaş takımları arasında 10. haftanın ilk maçı bugün oynandı. Fenerbahçe stadında yapılan karşılaşma 87. dakikaya kadar olumlu bir şekilde cereyan etti. Fakat 87. dakikada Fenerbahçe 2-1 galip durumda oynarken bir Beşiktaş akını izledik. Soldan Mehmet Engin'in yanından topu kaleye doğru gönderdi. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Tartışma burada. Hakem Ahmet Çakar yan hakeme baktı. Çetin Oytuner topun çizgiyi geçtiğini işaret etti. Ve... Ve Be Beşiktaş Mehmet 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 giriyor ceza sahası içinde şut ve gol. Oyunun birinci dakikası Beşiktaş 1 Fenerbahçe 0. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz şu anda. Mehmet topla kaleye doğru yaklaşıyor. Ve bacakları arasından Engin'in topu Fenerbahçe filelerine yolluyor. Aykut, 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 Aykut ve gol! çok güzel çalımlarla, o kadar güzel çalımlarla ceza sahasına girdi ki her an pas vermesi bekleniyordu. Fakat vermedi. Kimseye pasını vermedi. Yanında Tanju vardı. Oğuz vardı. Aykut 3 çalımdan sonra ceza sahasına girip yerden bir vuruşla Fenerbahçe'nin beraberlik golünü attı. Zeki'den ümit kattı. Bir orta tehlikeli olabilir mi? Evet, gol! Gol! Evet top içeride. Gol Aykut'tan Fenerbahçe 2-1 galip duruma yükseliyor. Topu çelmek istedi. Dokundu. Fakat Bako'nun dokunduğu top... ...önce direğe vurdu. Sonra da... ...kale çizgisini geçti. Oyun sürati bir şekilde sürüyor. Beşiktaş akını, tehlikeli vasiyet. Top kaleye girmek üzere ve... ...hakeme bakıyoruz. Gol. Evet, hakem... ...topun çizgiyi geçtiğini... Yanakem'e baktı. Şimdi Engin gitti Yanakem'le tartışıyor. Biz de anlayamadık. Mehmet'in çevirdiği top çizgiyi geçti dedi Yanakem. Ve hakem Ahmet Çakar da golü verdi. Taşıyor. Şu anda çevirdi. Slow motion izliyoruz. Bu arada da... Bitti sözü, görev yapılmıyor beyler! Lütfen! Çetin, Çetin! Yanında hayvanda! Tamam ya, yanında polis araşsın bunları, polis araşsın! Çık Ediyorum gol. Ya, bir, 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 karış ya, bir karış içeride bir karış içeride ya, bir karış var. Var. lütfen, lütfen bir karış içeride lütfen lütfen çocuklar bir karış içeride ve uzatma dakikalarını oynatmıyor hakem Ahmet Çakar karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor